Yoosee kablosuz IP kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Diğer arkadaşlar, bugün size kralın kralı YS-1058 icsee XM uygulamasıyla çalışan 36 optik X zoomlu dual iki kameralı Wi-Fi kameramızdan bahsedeceğiz. Önce şöyle bir yakışıklıyı fizik olarak size göstereyim. Duvara monte ediliyor. Aynı zamanda tasarım harikası ayağıyla beraber tavandan da tutturulabiliyor. Herhangi bir aparata ihtiyaç duymuyor. Sağa, sola, aşağı ve yukarı dönerken üst taraftaki kameramızda sabit pozisyonda, üst kameranın pozisyonunu üst taraftaki üçlü vida kıskacıyla ayarlayabiliyoruz. Kameraya baktırıyoruz ve alttaki pozisyon döndüğü için bir sıkıntı yaşanmıyor. Üstteki kameranın da bakacağı açıyı buradan döndürmek suretiyle ayarlayabildiğimiz muhteşem bir kasamız var. Kasamız ABS plastik kasa, paslanmaz, oksitlenmez, su geçirmez, contalı, uzun yıllar boyunca şeklini ve şemalini bozmadan çalışabilecek özel bir kamera. icsee XM yazılımını zaten NVR ve DVR'lardan biliyoruz. Yaklaşık olarak 15 senedir sektörün içerisinde kendini kanıtlamış bir yazılım. Alakalı ne oldu? Kablosuz olarak kullandığımız kameramız aynı zamanda kablolu şekilde de NVR ve bütün sistemlere, IP sistemlere entegre edilebiliyor. Kablolu da kullanılabiliyor. Klasik DC 12 volt adaptörümüzü kameramıza takacağız. Kameramız sağa sola aşağı yukarı dönmek suretiyle motor testlerini yapacak. Motor testlerini yaptıktan sonra kuruluma geçeceğiz.
System starting up.
Biz de bu arada telefonumuza XM ve icsee Pro uygulamasını yükleyeceğiz.
Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instructions.
XM'ye de yükleyebiliriz. ICS de yükleyebiliriz. ICS daha kapsamlıdır. icsee Pro uygulamasını yükleyeceğiz. İster üye olalım, ister geçici ziyaret şeklinde buradan uygulamanın içine direkt giriş yapabilirsiniz. Bu bakımdan da çok kolaydır. Birçok cihazımız ekli burada görmüş olduğunuz gibi. Buradan evet, Waiting for Connection yani bekleniyor dedikten sonra artı işaretine tıklıyoruz.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instructions.
Kamera ekle sekmesine tıklayacağız. Sonraki adım diyoruz. Burada bize ait olan modemimizi bulup şifresini gireceğiz. 2.4 Wi-Fi sinyali çalışıyor. 5G'leri desteklemiyor. Bu tip kameralar bilindiği üzere. Belirlemek sekmesine tıklıyoruz.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instructions.
Tekrardan belirlemek diyoruz. Ve tarama başlıyor. Bu tarama esnasında yakın tutuyoruz.
Connecting. Please wait.
Kameramızdan da sesli ikaz geldi. Connecting şeklinde. Bekleyeceğiz. Bulana kadar bekleyeceğiz.
Connector Successfully.
Evet, kamerayı kaydettim, buldum diyor. Şimdi buradan size cihaza şifre belirlemenizi istiyor. İki tane aynı şekilde içerisinde harf barındıran, büyük küçük harf barındıran şifre girmenizi istiyor. Şifremizi girdikten sonra devam edeceğiz. Birbirinin aynı olan iki tane şifreyi belirledik, girdik. Yani buradaki şifre siz belirliyorsunuz. Herhangi bir kameraya ait bir şifre değil. Belirlemek sekmesine tıklayacağız. Burada kameramız kuruldu. Kameramıza isim vereceğiz. Biz burada YS 1058 olarak modelini yazalım. Aşinalık olsun. Kaydet diyoruz. Cihaz başarıyla eklendi şeklinde geldi. En üst sekmede cihazı gösterecek. YS 1058 şeklinde cihazımız burada. Evet. Kral burada. Yazılım hakkında detay vereceğiz, bilgi vereceğiz. Aynı cihazımızdan için kurulumunu gerçekleştirdiğim cihazın aynısından bir tane de burada fizik olarak montaj yapıldı. Müşterimize gösteriyoruz sürekli. Şöyle geniş de bir alanımız var, onu da gösterelim. Test etmek için. Burada cihazımızı size test edeceğiz. Zoom yapacağız. Neler yapabiliyor, renkler, tonlar vesaire yazılımla alakalı bilgi vereceğiz.